Öğretmenin metodunu kullanmak aslında bizim eğitim sistemimizin yine büyük bir sıkıntısı. Ben öğretmenleri çok müfredatçı görüyorum öncelikle. Bu müfredatçılık bitmediği sürece eğitimde gerçek bir başarı yakalanacağına inanmıyorum. Müfredatı mı yetiştirsin öğretmen yoksa çocuğa özel ilgi mi olsun? Şunu unutmamak gerekiyor. Her çocuk kendine özeldir. Her birey adı üstünde bireydir. Tek kişidir ve farklı yöntemler uygulanması gerekir. Maalesef eğitim sistemimizde şu anki durumda bunu yapmanın çok önü açık değil. Çünkü bir devlet okulu 60 kişilik sınıflardan oluşuyor ve öğretmeni de burada suçlayamam.
Tabii ki.
Ama müfredatı sırf anlatmış olmak için anlatıyor ise ve ödevlendirmeyi sadece müfredat üzerinden yapıyor ise çok büyük bir yanılgıya ve yanlışa düşüyordur. Az önce bahsettiğiniz gibi ilk 3 soruyu en azından kazanım olarak bakıp 3 soruyu yapabiliyor ise tamam. 5 soruyu yapabilecek öğrenciler vardır. Tamam, 7 soruyu yapabilecek öğrenciler vardır. Ama en azından bunu yapabilir. 20 soru verip herkesten 20 cevap alması imkansızdır ve öğretmenler bunu çok yapıyor maalesef. Bildikleri halde hataya düşmeleri de beni üzüyor. Hepsinden 20 sorunun çözülmesi bekleniyor. İmkansız. 60 kişilik bir sınıfta hepsinin aynı yerde takılması veya hepsinin aynı soruyu yapması gibi bir şeyin olması imkansız. Bu müfredatçılığı birazcık geri plana itmemiz gerekiyor ama sınav sistemimiz var sonuç olarak. Sınav sisteminde de o müfredatlardan çıkacak. Ne yapacaklar? Bu müfredatçılıkla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi müfredatla ilgili eğer yetiştirmek istiyorlarsa tabii ki sınav sistemine uygun bir şekilde yetişmesi gerekiyor ama tatil olabilir o gün veya bir salgın hastalık olabilir, her şey olabilir. Bunu öngörerek <clears throat> en acil verilmesi gereken bilgiyi temeli sağlam attıktan sonra çocuklarımıza az önce dediğimiz gibi özgürce çözüm yolları ve onların bir birey, bir oylarının olduğunu, bir rey, rey eskiden oy deme anlamı.
Kesinlikle.
Yani bir oylarının, reylerinin olduğunu, yani bir seçimlerin olduğunu, onların kendine münhasır bireyler olduğunu kabul eder ve onların seçenek çözüm yollarını yüreklendirirsek onlar da katılımcı olurlar derse. Yani daha çok teacher centered değil de student centered olmalı. Öğrenci merkezli olmalı. Az önce belirttiğim gibi yani boynuz kulağa geçmeli ve öğretmen, idareciler, veliler Kendi çocuklarımızın bizi geçmesinden gurur ve onur duymalıyız. Bunun da tek yolu sadece müfredata bağlı olmak değil. Müfredat çerçevesinde önce temelleri atılıp ondan sonra ucu açık olmalı. Bazı çocuklar matematiği hobi gibi görürler, çok severler. Hayatları matematiktir. Bazıları fen bilgisi. O yüzden önlerini açık bırakırsak onlara boş zamanlarında, ödevlerinden arta kalan zamanlarda challenge problems dediğimiz, yani meydan okuyan soruları da şey yapacak şekilde ödevler öyle organize edilmeli.
Kesinlikle.
Hatta çocuklar bu matematik sorusunu bin bir farklı yöntemle çözmeye çalışır.
Kesinlikle.
Evet, benim 20 yıllık, 10 yıllık tecrübem var ama tabii birçok matematik kitabı da var bu konuda. Yalnız belki olur ki siz yeni bir yöntem geliştirirsiniz. Yani keşif ve icada saçma da olsa yüreklendirilmeli.
Kesinlikle.
Ve o çocuk o yöntemle gider. Sadece altın vuruş kalır. Öğretmen de der ki şuradan şöyle yaparsan belki sonuç çıkar. O yollar bile kıymetli.
Kesinlikle. Bu ödevlendirmeyle ilgili herkesi aynı tuttukları anda bence öğretmenler büyük bir hata ve büyük bir kayıp içerisindedir. Çocuğa devamlı yetersizlik hissi aşılanır. Burada öğretmenlere benim önerim şu olacaktır. Her çocuk biri 20 tane çözmek ister, bir tanesi 40 tane, bir tanesi 10 tane. Basamaklı eğitim sistemi dediğimiz şeyde 10 tane soru çözmek isteyen evet 10 tane mi verilsin? 20 tane soru çözmek isteyene evet 20 tane verilsin ama kişiye özel ödevlendirme yapılsın taraftarıyım. Az önce söylediğiniz gibi problem çözme becerileri kazanabilmek için zaten bu da bir problemdir ve öğretmen bu problemi çözemezken öğrenciye nasıl öğretecek? Öğretmenin büyük bir problemidir ve öğretmenin bir dakikasını bile alamayacak bir şey, almayacak bir şey öğretmene gelir, büyük bir problem olarak döner ve çocuğu kaybedebilir sınıf içerisinde. Çocuk onu dinlemeyebilir, farklı davranabilir.